2014-2015 yılı TEOG 1. dönem matematik soruları çözümü için birlikteyiz. Sınavın değerlendirmesini yapmamız gerekirse beklediğimiz ve sorulmasını umduğumuz sorularla karşılaştık. Sınavın dağılımına baktığımız zaman fraktallar konusundan 1, histogram konusundan 1, yansıyan dönen şekillerden 2, üslü sayılardan 7 ve köklü sayılardan 9 tane soruyla karşılaştık. Bu soruların hepsi beklediğimiz ve umduğumuz gibi sorulardı. Şimdi soruların çözümüne geçecek olursak, birinci sorumuz bir üslü sayılar sorusu. 0,5 üzeri 4 ondalıklı sayısını rasyonel bir ifadeye dönüştürdüğümüzde 5 bölü 10 üzeri 4 şeklinde yazabiliyorduk. Burada gerekli sadeleştirmeyi yaptığımız zaman 1 bölü 2'nin 4. kuvveti oluyor. Burada 4. kuvvet 1 bölü 2'yi yan yana 4 kere yazmamız gerektiğini söylüyordu. Biz bunu 1 bölü 2'nin 4. kuvveti şeklinde de yazabiliyorduk. 1 bölü 16 olarak karşımıza sorunun çözümü çıkıyordu. İkinci sorumuz köklü sayılarda tam kare ifadesini bilip bilmeme ile alakalı bir soruydu. Bildiğimiz üzere tam kare ifadeler 15 ile 75 arasındakilere baktığımız zaman 16, 25, 36, 49 ve 64'tü. Bundan sonrakine baktığımız zaman arkadaşlar 81 kareköküyle karşılaşıyoruz. 81 75'ten büyük olduğu için sadece bunları almamız gerekiyor. Tam kare ifadelerimiz 16, 25, 36, 49 ve 64. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane tam kare sayımız mevcuttur. Üçüncü sorumuz köklü sayılarda sıralama sorusu. Yukarıdaki sayı doğrusunda gösterilen k sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Gördüğümüz üzere k 9 ile 10 arasında yer almaktadır. 9'u biz kök 81 olarak ifade edebiliriz. Onu kök 100 olarak yazabiliriz. Aşağıdaki ifadelere baktığımız zaman kök 73 kök 81'den küçüktür. Bu aralıkta yer almadığı için yazamayız. Kök 79 kök 81'den küçüktür. Kök 87 81 ile 100 arasında olduğu için ifademiz kök 87 olmalıdır. Eksi 4 üzeri eksi 3 sayısının 2 üzeri eksi 4 sayısına bölümü aşağıdakilerden hangisidir? İfadelerimizi yazdığımız zaman 2 üzeri eksi 4'e bölümü, bunu biz şu şekilde ifade edebiliriz. 2 üzeri 2'nin eksi 3. kuvveti bölü 2 üzeri eksi 4'tür.
Üstün üstünü gördüğümüz zaman çarptığımızda 2 üzeri eksi 6 bölü 2 üzeri eksi 4 olur. Bu da üslü sayılarda bölme işleminde tabanlar eşit olduğu zaman üstleri birbirinden çıkartıyorduk. Eksi eksi 4 oluyordu. Bu da ne demektir? Eksi 2 üzeri eksi 6 artı 4'ten eşittir. Eksi 2 üzeri eksi 2. Bu ifademizde eksi 1 bölü 4'e karşılık geliyordu. Beşinci sorumuz bir köklü sayılar sorusu. Bir karınca kök 180 metrelik bir yolun kök 125 metrelik kısmını yürümüştür. Geriye kaç metrelik yolu kalmıştır? Kök 180 ifadesinden kök 125'i çıkarttığımız zaman gerekli cevaba ulaşacağız. Kök 180 nedir? 36 çarpı 5 şeklinde yazılabiliyordu. Kök 125, 25 çarpı 5 şeklinde yazabiliyorduk. Baktığımız zaman kök 36 dışarı tam kare bir ifade olduğundan 6 kök 5 olarak 25 de 5 kök 5 olarak dışarı çıkabiliyordu. Köklü sayılarda çıkartma işleminde kök içleri eşit olduğu zaman katsayıları birbirinden çıkartıyorduk. 6 eksi 5'ten kök 5 olarak sonucu buluyorduk. Altıncı sorumuz bir üslü sayılar sorusu. Üslü sayılar matematikte yazım kolaylığı sağlamak için karşımıza çıkıyorlardı. 4 üzeri 6, 4 bölü 6 ifadesi 3 kere tekrarlanarak çarpılmış. Biz bunu 4 bölü 6'nın 3. kuvveti olarak yazabiliyorduk. Parantezin içerisinde gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman 2 bölü 3'ün 3. kuvveti olarak karşımıza çıkar. Burada da yazımı C olarak verilmiştir. 7. sorusu bir kareköklü soru. Bu kareköklü soruda bir karekök alma işlemini bir alanı verilen karenin bir kenarının uzunluğunu bulmak için kullanabiliyorduk. ABCD karesinin alanı 169 olarak verilmiş. KDLM, KLMD karelerinin alanı ise 25 cm kare olarak verilmiş. Alanı verilen bir karenin kenarının uzunluğunu bulmak için alanın karekökünü aldığımız zaman kök 169 karşımıza 13 olarak çıkacak. O zaman bir kenarımızın uzunluğu 13'tür. Kök 25'in bir kenarının uzunluğu ise 5 santimdir. Baktığımız zaman bunlar kare olduğu için bütün kenarları 5'er santimdir. 13 olduğu için buranın uzunluğu 13'tür. 13'ten 5'i çıkarttığımız zaman AK uzunluğu 8 santim olarak buluyoruz.
8. sorumuz bir karenin alanı kenar uzunlukları 12 cm ve 18 cm olan bir dikdörtgenin alanı eşittir. Bu karenin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir demiş. Bir dikdörtgenin alanı kenar uzunluklarının çarpımıyla bulunmaktaydı. 18'e 12 santim dediğimiz zaman bir karenin alanını da 18 çarpı 12'ye eşitti. Alanı verilen bir karenin kenar uzunluğunu bulmak için alanın kareköklü ifadesini alıyorduk. 18 çarpı 12 olarak yazabiliriz. Baktığımız zaman bu ifadede de biz bu ifadeyi şu şekilde çarpanlarına ayırabiliyorduk. 18'i 9 çarpı 2, 12'yi 4 çarpı 3 olarak yazabiliyorduk. Baktığımız zaman 9 ve 4 tam kare ifadeler. 9 dışarıya 3 olarak, 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 2 ve 3 kökün içerisinde çarpım olarak kalırlar. 3 çarpı 2 6, kökün içerisindeki ifadede 6 kök 6'dır. O yüzden karenin bir kenarının uzunluğu 6 kök 6 olarak karşımıza çıkar. 2 üzeri 3 ve 3 üzeri 2 ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diye bir üslü sayılar sorusu sorulmuş. Biz üslü sayılarda 2'nin 3. kuvveti çarpı 3'ün karesi ifadesini 2'nin 1. kuvveti çarpı 2'nin 2. kuvveti çarpı 3'ün karesi olarak yazabiliyorduk. Üslü sayılarda üsleri eşit olan ifadelerin tabanları çarpılırdı. Biz bu ifadeyi 2 çarpı 3'ün karesi olarak telaffuz edebiliriz. 2 çarpı 6'nın karesi olarak karşımıza sonuç çıkar. 10. sorumuz bir öteleme sorusu. ABCD paralel kenarı 4 birim sağa 5 birim yukarı ötelenerek A üssü, B üssü, C üssü, D üssü paralel kenarı elde ediliyor. Aşağıdakilerden hangisi A üssü, B üssü, C üssü, D üssü paralel kenarının köşelerinden birinin koordinatları değildir? Biz herhangi bir noktayı alıp sürüklediğimiz zaman diğer noktalarda onunla birlikte gelecektir. Biz B kenarını 4 birim sağa 1, 2, 3, 4 birim sağa ve 5 birim yukarı taşıdığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5 birim yukarıya taşıdığımız zaman bu nokta B noktası olarak karşımıza çıkacak. Biz buradan itibaren çizimi yaptığımız zaman karşımıza paralel kenarımızın yeni görüntüsü, yani A üssü, B üssü, C üssü, D üssü noktaları karşımıza çıkacak. Burada X noktası, yani B'nin koordinatları 1'e 3. Burada geldiğimiz zaman C'nin koordinatları X'i 1, Y'si 0. Burada A'nın koordinatları X'i eksi 2, Y'si 2.
D'nin koordinatları ise x'i eksi 2, y'si eksi 1 olarak karşımıza çıkacak. Aşağıdakilerden hangisi koordinatlardan biri değildir? 2'ye eksi 2 noktası bizim koordinatlarımızdan herhangi bir tanesi değildir. 11. soru yine bir köklü sayılarda bölme işlemi. Uzunluğu kök 80 santim olan bir tel kök 5 santim uzunluğunda eş parçalara ayrıldığında kaç parça elde edilir diye sorulmuş. Uzunlukları birbirine böldüğümüz zaman kaç parça tel elde edeceğimizi bulabiliyorduk. Kök 80'i kök 5'e bölersek biz bu ifadeyi kök 80 bölü 5 olarak yazabiliyorduk. Kök 80 bölü 5 de kök 16 olarak karşımıza çıkar. Kök 16 bir tam kare ifadedir. 4 olarak dışarı çıktığı zaman 4 parça elde edebileceğimiz çok net gözükmektedir. Uranüs gezegeninin güneşe uzaklığı yaklaşık 2 trilyon 871 bin kilometredir denmiş. Bunun bilimsel gösteriminden bahsediyor. Biz bu ifadeyi yazım kolaylığı olması için direkt çarpı 10 üzeri 6 şeklinde yazabiliriz. Bilimsel gösterimde virgülümüzü, ana kısmımızı 1 ile 10 arasına düşürebilmek için virgülümüzü buraya kadar taşımamız gerekiyor. Virgülü buraya taşımamız demek bizim üstümüzü 3 basamak daha arttırmamız demek. İfademiz bu şekilde karşımıza çıkacak ve sonucumuz Ceyhan'dır. 13. sorusu 1 artı kök 20 sayısıyla aşağıdaki ifadelerden hangisi toplanırsa sonuç bir tam sayı olur demiş. 1 artı kök 20 ifadesini biz 1 artı 2 kök 5 olarak ifade edebiliyorduk. Baktığımız zaman bu sonuç karşımızda şu anda tam ifade olarak durmuyor. Biz buradan kök 5'li ifadeyi kaldırırsak ifademiz bir tam sonuca ulaşabilir. O yüzden bizim buraya eksi 2 kök 5'i eklememiz gerekir ki tam ifade kalsın. Buradan sonucumuz 1 olarak tam çıkar. Eksi 2 kök 5'i eklememiz sonuca yeterli olacaktır. 14. sorumuz bir fraktal sorusu. Fraktallarda başlangıçta bir tane çemberimiz var. Bize 3. adımda kaç tane çember olduğunu soruyor soruda. Başlangıcımızda bir çemberimiz var. Birinci adımda 4 tane daha çember ekleniyor. İkinci adımda baktığımız zaman her bir çemberin içerisine 4 tane daha, yani 4, 8, 12, 16 tane daha çember ekleniyor. Üçüncü adımda kaç olacağı söyleniyor. Baktığımız zaman 4'ün kuvvetleri şeklinde bir çember eklenmesi söz konusu. 4'ün 0. kuvveti, 4'ün 1. kuvveti, 4'ün 2. kuvveti, 4'ün 3. kuvveti olarak karşımıza çıkacak. 4'ün 3. kuvveti 64'tür. Bu ifadede verilen tüm ifadeleri topladığımız zaman bize 3. adımda kaç tane çembere ulaşabileceğimiz fikrini verir. 64, 16 daha 80, 84 daha 84, 1 daha 85 tane çember bulunduğu sonucu karşımıza çıkar.
15. sorusu bir üslü sayılar sorusu. 3 üzeri 12 adet cevizi 9 kardeş aralarında eşit olarak paylaşırsa her bir kardeşe kaç adet ceviz düşer? 3 üzeri 12 adet cevizi 9 kardeşe paylaştırmamız demek 3 üzeri 12'yi 9'a bölmemiz demek. 3 üzeri 12'yi 9'a bölersek 9'u 3'ün karesi şeklinde yazabiliriz. Üslü sayılarda bölme işleminde tabanlar eşitse üstleri birbirinden çıkartırız. 3 üzeri 10 olarak karşımıza çıkar. Bir kardeşe 3 üzeri 10 tane ceviz düşmektedir. Aşağıdaki kenar uzunlukları verilen 16. sorumuz bir köklü sayılar, köklü sayılarla alan bulma sorusu. Bildiğiniz üzere kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin alanı kenarlarının uzunluklarının çarpılmasıyla bulunuyordu. Bunlardan hangisinin en büyük olduğunu bize soruyor. Burada kenar uzunluklarını çarptığımız zaman 16. soruda kenar uzunluklarını birbirleriyle çarptığımız zaman 3 kök 49 olarak karşımıza çıkar. 3 çarpı 7'dir. 21 olarak karşımıza çıkar Adana şıkkı. Diğer şıklarda ise 2 çarpı 8 16 kök 4 olur. Bu da 16 çarpı 2 olarak karşımıza çıkar. Sonuç 32'dir. C şıkkında ise 2 çarpı 3 6 kök 25 6 çarpı 5 olarak karşımıza çıkar. 30'dur sonucu. D şıkkında ise 12 çarpı kök 9 olur. Bu da 12 çarpı 3'ten 36 olarak çıkar. D şıkkında gördüğümüz üzere en büyük sonuca ulaştık. O yüzden sonucumuz Denizli olacaktır. 17. soru bir histogram sorusu. Bir sınıfta günlük bilgisayar kullanım sürelerine göre öğrenci sayılarının dağılımı aşağıdaki histogramda verilmiş. Histograma göre öğrencilerin bilgisayar kullanım süreleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur denilmiş. 70, burada kesinlikle kalıbına dikkat etmemiz gerekiyor. A şıkkında 79 dakika kullanan 6 öğrenci vardır demiş. Öğrencilerimizin yanıldığı nokta burada kesinlik söylediği için olabilir sorusu olsaydı bu doğru olabilirdi. Ama bu öğrenciler 70 ve 79 grubu içerisinde yer alıyorlar. Hepsinin 79 dakika kullandığı meçhul, kesinlik belirtmediği için birinci şıkkımız doğru değildir. C şıkkına bakacak olursak en çok 49 dakika kullanan 18 öğrenci vardır denmiş. En çoğu soruyor. 49 dakika bu gruptaki öğrenciler kullanabilir. Maksimum kullananlar, buradaki kullananların hepsi 7 tane olabilir maksimum. Hepsinin 49 dakika kullandığını düşünsek bile maksimum 7 sayısına ulaşabiliriz. Ama şıkta bize 18 öğrenci vardır demiş. Bu şıkkımız da yanlıştır. D şıkkında 60 dakikadan az kullananlar sınıfın yarısından fazladır demiş. Sınıfımızın yarısı, sınıfımızın tamamı 4, 11, 14, 23 ve 29 kişiden sınıfımızın tamamı oluşmaktadır.
60 dakikadan az kullananlar ise 60 dakikadan az kullanan öğrencilerimiz şu kısmı oluşturmaktadır. Yani 3, 4 daha 7, 7, 4 daha 14'tür. Sınıfımızın yarısından fazladır denmiş ama sınıfımızın yarısından da azdır. Bu öncülümüz de yanlıştır. B şıkkına bakar isek en az 60 dakika kullanan 15 öğrenci vardır. En az 60 dakika kullananlar bu sütunla bu sütunu oluşturmaktadır. 70 ile 79 dakika kullanan öğrenciler 60 dakika kullanmışlardır ve daha fazlasını kullandıkları için 9 artı 6'dan 15 olarak karşımıza çıkar. B şıkkımız doğrudur. 18. sorusu bir üslü sayılarda ifade söz konusu. 1 bölü 2004'ü 1024'ü biz şu şekilde ifade edebiliriz. 1 bölü 4'ün 5. kuvveti şeklinde. Bu ifadeyi de yukarı taşıdığımız zaman üstün işaretini yer değiştirirdik. 4 üzeri eksi 5 olarak karşımıza çıkar. 19. sayısı köklü sayılarda toplama işlemi. Biz verilen bir ondalıklı sayıyı köklü sayılarda rasyonel olarak şu şekilde ifade edebilirdik. Bunları da bireysel köklerini alabilirdik arkadaşlar. Kök 25 dışarı 5 diye, kök 100 dışarıya 10 diye çıkar. Kök 196 dışarıya 14 diye, kök 100 dışarıya 10 diye çıkar. Baktığımız zaman paydalarımız eşit. Hemen ifadeyi topladığımız zaman 19 bölü 10 olur. Bu ifadeyi de biz 1.9 olarak ifade edebiliriz. Virgülden sonraki sıfırın önemi olmadığı için 1 bölü 1 tam onda 9 ile bu ifade birbirlerine eşittir. 20. soru. 20. soru bir ötelemeli yansıma sorusu. Baktığımız zaman ötelemeli yansımada şekli biz öteledikten sonra yansıtma işlemine maruz bırakmak zorundaydık. H şıkkında, A şıkkında H'yi biz iki birim öteledikten sonra yansıttığımız zaman yansıtılan noktanın uzaklığı ve görüntünün uzaklığının yansıtılan doğruya uzaklıkları birbirine eşit olmak zorundaydı. Ötelemeli yansımada A şıkkı çok basit bir şekilde karşımıza doğru olarak çıkıyor. B şıkkına baktığımız zaman ötelemiş olabiliriz ama yansıttığımız zaman bu şeklin tam zıttı şeklinde, yani şu şekilde olması gerekiyordu. Ama farklı bir şekilde çizilmiş. T'ye baktığımız zaman ötelediğimiz zaman buraya gelecek ama görüntüyle cismin uzaklıkları birbirinden farklı oldukları için bu şekilde bu şıkkımız da yanlış olacak. D şıkkımız zaten öteleyip yansıttığımız zaman bu şeklin elde edilmesi mümkün değil. A şıkkımız doğru olacaktır. Herkese yarınki sınavlarında başarılar diliyorum. Matematik sınavının sorularının çözümünü tamamladım.